Yeah yeah. Ya ya, çok sıcak oldu. Klima açayım mı? Ya. Aa. Tutsak kalbim paramparça. Seni bulurum yalan varsa. Selam söyle beni soran varsa. Ayıp olacaktır yol almazsam. Gidebilecektim elim ayaklarıma dolanmasaydı. Kusura bakma, kavuşamamak değil kavuşmamaktır. Bu yüzden hiç kafana takma. Sen yazdın, sen çizdin, sen seçtin. Bir geldim bir gittin. Delirttin beni gelirsin diye resimleri biraz bekletti. Üzüldüm iyi gecelerde, ölümlü iyi gecelerde. Ondan kalkmadım hiçbir sabah. Ölümde her gece her yer. Ama seni üzemezler. Ben varsam, nefes alıyorsam bunu herkes bilsin. Sarılmak falan eskide kaldı. Ya da bunlar bizden geçti. Sırtımı döndüğüm her dakika beni öldürmüşler, döndürmüşler, yalan gülüş söndürmüşler, hayırlı işler. Hadi oradan lan, sana kanmam. Sigaram az ama sağlam. Senin problem seni bağlar. Eyvallah evelallah. Trip şarkılar ve vedalar. Adına alışkın bu sokaklar. Tercihlerin seni bağlar. Benim umurumda bile olmaz. Kendine iyi bak, benim başım dönüyor. Sevdiklerim ölüyor, yüzüm gülümsemiyor. Sigaram yanıp sönüyor, gecem uzun geçiyor. Kendine iyi bak, kendine iyi bak, benim başım dönüyor. Sevdiklerim ölüyor, yüzüm gülümsemiyor. Sigaram yanıp sönüyor. Ya gece hiç sabah olmaz, şaka sanma. Giden gider, kapı orada. Gelmeyen herkesi bekliyorum ben. Gözüm hep yollarda. Gitsen seyrederim, sorun olmaz. Beni hala iyi sanıyorlar. Uçak modundayım hayatta valla. Çalmaz telefonlarda. Afraz on the beat. Beat'ini Afraz yaptı. Kaydını ben aldım. Kaydını Biggie aldı. Şarkıyı ben yazdım. Sözleri ben yazdım. Mix, mastering Dezlov yaptı. Mustafa. Herkese, emeği geçen herkese teşekkürler. Bunu yakında dinleyeceksiniz zaten. Şu albüm bir çıksın. Albümden sonra Yeterli var. Yeterliden sonra da bu var. Yani bu 2022'nin kapanış şarkıları işte. 2022 bok gibi bir yıl olduğu için böyle bok, yani güzel şarkılarla kapatalım dedik.